Lan.
Tamam.
Eylül. Konuşmuyorum.
Ne?
Ben seninle konuşmuyorum. Hemen yatağına. Hadi dedim.
Ayu.
<laughs> Hemen yatağına yatıyorsun. Hadi.
Hayır.
Niye yatmıyorsun? Terbiyesiz, şerefsiz ya. Tamam, sigara içeceğim sana. Şu hareketleri yapma. Adam ol. Düzgün, düzgün. Şimdi konuşalım. Niye böyle yapıyorsun sen?
Oh.
Niye beni üzüyorsun?
Uh-oh. Uh-oh.
Beni mi seviyorsun, anneni mi seviyorsun? Doğru söyle.
Biliyorum. Seni.
Ne kadar seviyorsun beni?
Dünya.
Oca boca boca. Dünya mı?
Dünya.
Dünya ne kadar? Kendi dünyan kadar mı?
Ev kadar, dünya kadar.
Başka?
Petek kadar.
Petek kadar mı? Arkadaki petek kadar mı? O zaman hiç sevmiyorsun şerefsiz.
Perde kadar. Dünya kadar, ev kadar.
Annene?
Annemi şu kadar.
Ne kadar?
Kadar.
Oo, o da çokmuş.
Ah, hayır.
<laughs>
Annem kadar değil dünya.
Oh sen benim
Dünya da büyük. Baba size dışarı göstereyim mi?
dünyadan neyi göstereceğim?
Dışarı. Bakın yıldızlar pırı pırı, yıldızlar pırı pırı parlar, yıldızlar pırı pırı parlar, güneş gözümü yakar, güneş gözümü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar.
Daha çekeyim seni. <laughs>
O anda şimşek çakar, o anda şimşek çaktı mı korkarım taklanacak, yer ararım taklanacak, şimşek çaktı mı korkarım taklanacak, yer ararım babamın pırtına.
Babamın pırtı mı?
<laughs>
Şerefsiz. Ben osuruyor muyum? Yazıklar olsun. Seni hiç yetiştirememişim. <laughs>
Evet.
Şöyle yapma lan.
<laughs> Dayının.
Dining yap. Sinoplu bir konuş bakayım.
Ayva dayının.
<laughs> Alo, dayının de.
Alo dayının. Araba dayının. Du dayının.
<laughs>
Dayının. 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 No.
Gene şımardın.
Are you?
Şımardın gene.
<laughs> Are you?
Oh, bal peteğim benim.
Are you ready?
Bak cam. Ulan kalk. Kalk, sigaram söndü bak. Sigara içemiyorum senin yüzünden. Cam da açık kaldı, sırtın üşüyecek. Hadi git. Sonra gene gel, seveceğim hadi. Oh benim aşkım. Oh. Hadi. Bal böceğim benim. Geç. Hayvanın çocuğu.
Yat, ört üstünü de hemen.
Gözüm gözünde.
Gözüm gözünde mi?
Evet.
Nasıl yani?
İkimizin sana bunu.
<laughs> Hadi tamam kapat yat.
Şöyle yaptın mı baba? <laughs>
<laughs> Hadi iyi geceler. Üstünü ört hemen yatıyorsun. Haydi.
İyi geceler babişko.
İyi geceler sevgilim.
İyi geceler popişko.
Hadi yat artık, bokunu çıkarttın.
<laughs> Arkadaşlar babam hiçbir şey bilmiyor ya. Beni de tuşluyor. Babam pırtlı. <laughs>
<laughs> Eylül. Terbiyesiz Eylül, yat hemen. Komik mi lan? Eylül. Vallahi şimdi gelirsem yanına o acı biber var ya, basarım ağzına görürsün. Şerefsiz. Nasıl hareket onlar? Yat.
Tamam.